İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Ben çok gerildim aşkım, ben çok gerildim.
Hayatım tamam bak lütfen sakin ol birazcık. Birazcık sakin ol.
Allah'ım ne olur onlara bir şey olmasın, ne olur. Bak sana yemin ediyorum. Oradan sağ salim çıksınlar, ben çocuk sevindireceğim. Hem de bir seferlik değil, ben düzenli olarak yapacağım vallahi ne olur.
Aşkım tamam bak helak ettin kendini ya. Bir, bir dur, bir sakin ol. Bak bence bir şey olmayacak. Ablam da bebek de gayet sağlıklı.
Peki niye çıkmadılar Orhan? Kesin kötü bir şey oldu.
Ya neden sürekli kötüye yorup duruyorsun ya? Gaz olmuştur yine, bir, bir gaz olmuştur.
Ya değilse Orhan? Ya değilse? Yok. Yok ben çocuk mucuk yapamayacağım ya. Baksana şu gerginliğe, paniğe yapamayacağım.
Ne? Ya bu, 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 bu olayın bizim çocuğumuza ne alakası var ya şimdi?
Çok alakası var Orhan, çok alakası var.
Aşkım tamam. Bak tamam. Sakin olalım. Ben anlıyorum bu durum seni birazcık gerdi, yıprattı. Ama bu, bu, bu bizimle alakalı değil ki. Bu eniştemin gerginliği, paniklemesi yani. Çünkü eniştem çok gergin bir adam. Yani o bizi gerdi. Çocukla hiçbir alakası yok.
Sorun da o zaten Orhan. O benim abim. Bizim genetiğimiz bir, genimiz bir ya. Ben de öyle panik olacağım. Ben de herkese kök söktüreceğim. En başta kendime.
Aşkım ne alakası var? Hiçbir alakanız yok. Ya, ya sizin tipiniz bile benzemiyor ki ya. O panik adamın teki. Sense sakin, ayakları yere basan, kendine güvenen, çocuk yapmak isteyen bir kadınsın.
Çocuk yapmayacağım Orhan.
Ya ne demek yapmayacağım çocuk ya? Ne, ne alakası var? Nasıl geldik bu konuya tekrar ya?
Hah?
Abla ne oldu?
İyi misiniz?
Bu ne surat ya? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Kızınız oluyor.
Ya tebrik ederim.
Dur, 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 konuşmayın. Hadi yine iyi yırttınız ha. Eğer çocuğumuzun başına bir şey gelseydi fena hesabını soracaktım sizden.
Bir dakika. Senin yüzünden enişte benim çocuğumun başına bir şey geldi bu arada.
Ne oldu be?
Selin çocuk yapmaktan vazgeçti.
Aa.
Ya saçma saçma konuşmayın doğmamış çocuğa da.
Bak bir dakika. Doğmamış çocuğa demişken bak bu cinsiyet olayını kimseye söylemek yok, tamam mı?
Hı.
Doktorlar yanılabiliyor böyle durumlarda bazen. O yüzden kimseyi boşuna masrafa sokmak istemiyorum. Şimdi her şeyi alırlar, tamam mı?
Tamam. O zaman siz de bizim bu kararımızı kimseye söylemeyin.
Hangi karar? Yapıyor mu çocuk? Yap, yapıyor mu çocuk?
Orhan hala düşünüyorum.
Ya aşkım ne olursun yapalım. Yalvarıyorum mükemmel bir baba olacağım ben diyorum.
Lan! Terbiyesiz terbiyesiz konuşmayın bizim yanımızda.
Enişte bir şey söylemedim ki çocuk yap, yapalım dedim yani.
Neyi yapalım dedin? Nasıl yapılıyor çocuk? Abisiyim ben onun.
Ya ben ondan mı bahsediyorum? Öyle yapıldı.
Tamam aşkım Orhan, hadi gidelim biz. Hadi aşkım biz de evimize gidelim artık ya. Dinlenelim azıcık, yarın mahkeme var. Sen taflan turşusu buldun mu? Fatih?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Aşk yeniden.